Survivor yarışmacılarını sesinden bile tanırım diyorsanız bu yarışma tam size göre. 21 sorudan kaçına doğru cevap verdiğinizi yorumlarda mutlaka belirtin. Şimdi hemen başlayalım.
Şu anda gerçekten beynimden kaynar sular akıyormuş gibi hissediyorum. Yani her yerimden terliyorum şu an. Çünkü yani düşünüyorum kimin ismini söyleyebilirim diye.
Açıkçası ben bir hayalle geldim buraya abi. Kendime çok sinirliyim. Çünkü bugün dokunulmazlıkta atışları atamadım önde gelmeme rağmen.
Yani aslında istedikleri şeyi yaptım. Ama burası Survivor. Bazı şeyler görülmüyor. Yani istemediğin zaman görmüyorsun. Normal hayatta da böyle.
Bugün ismimin söylenmesini bekliyordum aslında. Performansımı gerçekten arttıramadım çünkü. Geldiğim gibi küçük bir sakatlık yaşadım ve onu bir türlü onun korkusunu atamadım.
Döneriz, çocuklarımla vakit geçiririm. Kısmet işte. En iyisi nesi olur her zaman. Allah'ın takdiri.
Barış'a benim bir soru sormam lazım. Çünkü biz onunla gergin bir an yaşadık oyun esnasında. Fakat sonradan problemi kendi aramızdan bütün takım arkadaşlarımız şahitken çözdük.
Ben Nisa'nın sözlerini biraz daha toparlayayım Acun abi. Çok da güzel konuştu. Ben de kendisini çok seviyorum. Takım arkadaşlarımı çok seviyorum.
Bugün de Mert'in söylediği bir cümle vardı. O da beni düşüncelerimi biraz daha onaylamasına sebep oldu.
Sevgim sonsuz bütün takımıma. Başından beri elimden ne geldiyse verdim. Kalırsam da vermeye devam edeceğim.
Bugün öyle bir kalktım ki ya içimdeki enerji sanki böyle yanımdakilere fazla geliyor. Sanki böyle bazen diyorum.
Öncelikle Acun Bey, gerçekten her şey için çok teşekkür ediyorum. Burada kalbi temiz o kadar insan tanıdım ki.
Öncelikle ben neredeyim onu artık bilemiyorum. Abi gerçekten iki dokunulmazlık oyununda da ne beni sevenleri sevindirebildim ne takımımı sevindirebildim.
Kavgaya asla bulaşmak istemeyen böyle bir karakterim vardır normalde. Arkadaşlarım da aynı şekilde. Tabii bazen kabul edemediğim bir şey olduğunda.
Yani takımımın böyle bir karar almasına kesinlikle darılmıyorum, gücenmiyorum. Zaten beni söyleyeceklerdi.
İlk önce bu son oynadığımız oyunda doğru Cemalcan'la biraz <laughs> karıştırdık yani kimin atacağını, atmayacağını.
Hatta ben kendim söyledim. Dedim ki bir an ilk başta Cemalcan'ı söyledik. Sonra dedim ki ben hız işini bitireyim. Koşayım orada.
Gayet iyi gidiyorduk. 6-6'ydı. Sonrası nasıl hani 10'a 6 ya da orada nasıl ipler koptu yine anlamadım.
Abi gerçekten şu anki bu durum o kadar zor ki ama biz kendi aramızda konuşuyoruz. Biz bir takım.
Yine aramızdan biri gidecek. Yine birini yazmak zorundayız. Bu bizim için aslında kötü bir şey. Lakin programın da akışı bu.
En son bana ihale bana kalmış gibi hissettim. O yüzden yani özür dilerim sizden, hepinizden. Olsun, yine de bunu söylemek istedim.
Bence çok eğlendiler. Onlar orman evinden gelecekler. Ben tabii ki de cezamdan dolayı